Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ankara ikinci altılımı yatırdım gördüğünüz gibi. Altının ilk önde bir numaralı Mavi Deniz'e tek attım. Arkadaşlar bu grupla mukayese dair etmiyorum. Altının ilk önde bir numaralı Mavi Deniz'i acı orijiniyle kralı geçemez diyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altının ilk önde bir numaralı Mavi Deniz kralı kralı geçemez. Altının ikinci yanında arkadaşlar direkt 7 numaralı Spencer'a gittik. Bu mesafede bu atı geçmek çok zor arkadaşlar. Zaten direkt kafaya çıkacak. Çıktığı gibi bitirecek. Son 400 rakiplerini sirkülase edecek. Kuyruğunu dahi yakalayamayacaklarını düşünüyorum. Altının ikinci yanında 7 numaralı Spencer'ı kralı geçemez diyorum günün sağlam bankosu olarak. Bütün yarış severler öneriyorum arkadaşlar. Ben de biliyorum ilk ikiye 10 at 10 at yazmayı. Altın üçüncü 1 Alihan, 7 Ulan Batur, 8 Lunmar yazdık arkadaşlar. Altının dördüncü 2-4 Basmane Spor. Altının beşinci 1-2-4-6-7 kesinlikle ayrımsız. Altının sonaya 1-2-3-5-6-8-10-12. Ben kuponumu yatırdım. 19 lira 20 kuruş arkadaşlar. Siz de nasıl yapmak isterseniz yapın ama ilk ikiye kesinlikle at yazmayın. Nalkapon TV'den herkese bol şans.